Erkek şiddetiyle katledilen Pınar'ın duruşmasını takip etmek, erkek adalet değil, gerçek adalet talebimizi yükseltmek için buradayız. Pınar Bayrak 3 Ağustos'ta dini nikahlı olduğu Ziya Ecer tarafından katledildi. Pınar yıllarca Ziya Ecer tarafından sistematik şiddete maruz kaldı. Bugün ikinci duruşması görülen Pınar Bayrak'ın davası her kadının hak ettiği temel güvenliği, yaşam hakkını ve eşitliği talep eden kadınların çığlığıdır. Ülkemizde kadınların can güvenliğinin ne kadar savunmasız ve korumasız olduğunun bir göstergesi. Hemen her gün kadınların yaşam hakkı gasp edilirken sadece bireysel faillerden değil, cezasızlığı teşvik eden politikaların sahibi olan erkek devletten de hesap sormak için buradayız. Türkiye'de sadece Ekim ayında 48 kadın cinayeti, 23 de şüpheli kadın ölümü olmak üzere toplamda 71 kadın erkekler tarafından katledildi. Kadın cinayetleri her geçen gün artarken iktidarın bu cinayetlerle mücadelede yetersiz kalması, adaleti tesis etme konusundaki eksikleri kabul etmemiz mümkün değildir. Bu ülkede kadınların yaşam hakkını koruyacak etkili bir yasal ve toplumsal düzenleme yapmak devletin sorumluluğudur. Ancak bu sorumluluk sürekli olarak ertelenmekte, aile içi mesele gibi etkilerle kadınlar göz göre göre ölüme, şiddete terk edilmektedir. Cezasızlık politikaları kadın katillerini adeta koruma altına almakta ve onları cesaretlendirmektedir. Kadına yönelik şiddet yalnızca bir cinayetle sınırlı değildir. Yıllarca süren görünmeyen bir şiddetin, baskının ve kayıtsızlığın sonucudur. Türkiye'de her gün birçok kadın karşılaştığı kayıtsızlık, devletin şiddetle mücadelesindeki yetersizliği, toplumsal algının kadını niteliksiz bir varlık olarak görme alışkanlığıdır. Bu katliam hepimizi derinden etkileyen, kadınların toplumsal varlıklarının sürekli tehdit altında olduğunu hatırlatan bir duruma dönüşmüştür.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Caydırıcı olmayan cezalar, bir kadın cinayetinin ardından faillere iyi hal indirimi adı altında verilen ödüller, şiddet uygulayan erkeklerin adeta sırtını sıvazlamaktadır. Kadınlar yaşadıkları şiddeti bildirdiklerinde çoğu zaman destek görmek yerine suçlanmakta, koruma talep ettiklerinde karakollardan geri gönderilmektedir. Bu ihmaller Pınar Bayrak ve daha binlerce kadın yaşamını yitirmesine yol açan sistematik cezasızlık politikasının bir sonucudur. İktidarın kadın cinayetlerini önleme konusundaki kayıtsızlığı, kadınların yaşamını değersizleştiren bir sistemi inşa etmektedir. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek gibi adımlar atılarak kadına yönelik şiddetle mücadelede geri adım atan iktidar, kadınları şiddetin pençesine daha savunmasız bir şekilde terk etmiştir.
Bizler bu katliamın münferit olaylar olarak görülmesini reddediyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. Erkek şiddetinin son bulması için devletin toplumsal cinsiyet eşitliğini esas alan politikalar geliştirmesi, önleyici politikalar geliştirmesi gerekmektedir.
Erkek vuruyor.